URMAH ARİ, 2. Röportaj. Etik, Yıldızlararası Kedigillerin Yaşam Biçimi. Motivasyon Videosu. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle burada olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Adım Mari Swaruu. Bu uygarlığının alçak dünya yörüngesindeki bayrak yıldız gemisi, Avyon 1'de iletişim subayı olarak görev yapan yetişkin bir urmah kaplanı olan Arishah ile yaptığım ikinci görüşmedir. Urmahlar temelde büyük kedilerdir, dünyada görüldüğü gibi, bekleneceği gibi kedi gövdeli bir kedi kafasıdır ve başka yerlerde birçok kez tasvir edildiği gibi kedi kafalı bir insan gövdesi değildir. Anatomik olarak dünyada görülen aslanlara, kaplanlara, leoparlara ve benzerlerine çok yakındırlar, ancak ters başparmağa sahip daha karmaşık eller, omuzlarında daha iyi kol hareketi sağlayan bazı anatomik farklılıklar ve bacaklarının ve kalçalarının anatomisinde ayağa kalkmalarını ve iki ayak üzerinde rahatça yürümelerini sağlayan değişiklikler gibi bazı önemli farklılıklar vardır. Yine de urmah, dünyadaki normal bir büyük kedinin yaptığı gibi dört ayağını da kullanarak koşabilir ve savaşabilirler. Hala zıplamaya uygun uzun bir omurgaları ve güçlü kısa kedi bacakları bulunmaktadır. Lütfen bu röportajı İngilizceye çevirmek zorunda olduğumu unutmayın. Bu yüzden ifadelerin çoğu bana ait. Ancak büyük kedinin söylediklerine olabildiğince sadık kalarak tüm özünü, kavramlarını ve fikirlerini korumak için elimden geleni yapıyorum. İngilizceye çevirmek sadece iki dilin sınırlamaları nedeniyle değil, kaplanın insan dudaklarına sahip olmaması nedeniyle de oldukça zor, bu yüzden çoğu zaman komik konuşuyor. M, P, B veya V gibi harfleri telaffuz edemiyor ve O, G ve özellikle R harflerini aşırı abartıyor, bu da onu birçok kez anlaşılması zor hale getiriyor. Diğer urmahlardan ya da kendisinden bizim gibi insan olarak bahsetmiyor. Onlardan kedigil ya da kedigiller olarak bahsediyor. Sesi gök gürültüsü kadar derin, yankılanan, güç veren veya hırlayan seslerle biten, duraklayarak ve kontrollü bir şekilde konuşuyor. Bu yüzden burada onu temsil etmesi için seçtiğim ses, bulabildiğim en iyi sesti. Röportaj. Merhaba Ari, nasılsın? Seninle bir kez daha röportaj yapmama izin verdiğin için teşekkür ederim. İlk soru olarak, izleyicilerimize nasıl göründüğünüzü ve ne kadar büyük olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Merhaba Mari, rica ederim. Ben Avyonlu Arishah, Vega. Ben krallığımın iletişim merkezinde çalışan kedigillerden biriyim.
Irkım Urmah, sizin dilinizde turuncu bir kaplan ve çıplak ayaklarımın üzerindeyken kulaklarımın ucuna kadar 10.6 inç boyundayım ve 698 pound ağırlığındayım. Yani 3 metre 23 santimetre boyunda ve 317 kilogram ağırlığındayım.
Bu röportajı Urmah etiğiniz, kavramlarınız ve yaşam biçiminiz üzerine odaklamak istiyorum. Böylece insan nüfusu tarafından daha iyi anlaşılabilirler. Dünyadaki pek çok insan Urmah halkının din olarak kozmik kedi adı verilen bir tanrıya taptığını düşünüyor. Bu konudaki düşünceleriniz ve bakış açınız nedir, lütfen?
Kozmik kedi kavramından haberdar değilim. Bir tanrıya tapan herhangi bir urma bilmiyorum, bu bir insan düşüncesi ve her halükarda tüm urmalar kozmik kedilerdir. Herhangi bir kozmik kedi tanrısından haberim yok. Neden bahsettiğinizi bilmiyorum.
Boş ver, teşekkürler Ari. Urmah halkının takip ettiği etiğin temel kavramlarını açıklayabilir misiniz? Bir Urmah'ın nasıl düşündüğünü, değerlerini, düşünce kalıplarını, zihnini kedigil yapan şeyin ne olduğunu ve bir insan zihninden nasıl farklılaştığını bilmek istiyorum. Geçen sefer bu bakış açılarını benimle ve halkımla paylaşmak istediğinizi belirtmiştiniz. Bu nedenle lütfen tüm düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Urmah kedigilleri ne düşünüyor?
Bizler doğrudan ve şeffafız. Başkaları tarafından daha iyi kabul edilsin diye gerçeği saklamıyor ya da çarpıtmaya çalışmıyoruz. Gerçek bellidir ve neyse odur. Ve eğer başka bir varlık bunu yanlış anlarsa ya da bununla başa çıkamazsa, o zaman bu onların sorunudur, bizim değil. Hiçbir gerçeği saklamamıza gerek yok çünkü korkacak hiçbir şeyimiz yok. Korkuyu tanımıyoruz ve kim olduğumuzun ve gücümüzün tamamen bilincindeyiz. Kimseyi istediğimizi yapması için manipüle etmeyiz. Doğrudan sorarız ve eğer cevap olumsuzsa ve aynı fikirde değilsek, sadece uzaklaşır ve bu konuda herhangi bir endişe veya düşünce olmadan hayatımıza devam ederiz. Fazla düşünmeyiz, bu çok insani bir varoluş biçimidir. İnsanlar her şeyi aşırı analiz etme, spekülasyonlar yapma ve çoğunlukla yanlış olan sonuçlarına göre hareket etme eğilimindedir. Ve çoğunlukla korkudan ve her zaman en kötü senaryoyu beklediklerinden, hayatta kalma mekanizması olarak buna hazırlanmaya çalıştıklarından bu şekilde davranırlar.
İnsanlar kendi fikirlerinden ve sınırlı verilerle zihinlerinde yaptıkları spekülasyonlardan çok fazla zarar görme eğilimindedir. Gerçekte olanlardan çok, kafalarında oluşturdukları fikirlerden dolayı acı çekiyorlar. İnsanlara en çok acı çektiren şey, ürettikleri fikirlerdir. Urmah farklı düşünüyor. İhtiyaç duyduğumuzda gerekli verileri analiz ederiz ve hatta bunlardan sonuçlar çıkarabiliriz, ancak yaptığımız spekülasyonlardan asla zarar görmeyiz. İnsanlar zihinlerinde felaketleştirirler, anlamadıkları ve kendilerine tehdit olarak gördükleri şeyleri açıklamak için karmaşık hikayeler uydururlar. Kendilerini savunmasız hissederler ve bundan çok acı çekerler. Urmah herhangi bir varsayımsal gelecekten korkmaz, çünkü hayatın ve varoluşun bize sunabileceği her şeyle yüzleşebileceğimizi ve bunları çözebileceğimizi biliyoruz. Şimdi de yaşıyoruz ve dokunulmaz olduğumuza dair tam bir güvenle, şu anda olduğu gibi refahımızın tadını çıkarıyoruz. Dolayısıyla, boş spekülasyonlar, hikayeler veya olumsuz sonuçlar ve tahminler hakkında endişelenmenin bir anlamı olmadığını görüyoruz, çünkü hayatla korkusuzca ve kedi güveniyle yüzleşiyoruz. Korkusuz yaşam tarzımız ve felsefemiz, hiçbir şeyden korkmadığımız için her urmahın özünde yer alır. Bu korkuların hiçbirini dışa vurmuyoruz ve bu bizi sadece daha güçlü kılıyor ve bireyler ve türler olarak gelişmemizi sağlıyor. Bu korkusuz felsefe bize sadece bu galakside apex avcıları ve baskın türler statüsünü kazandırdı. Kılıçlarımızı ve silahlarımızı, gelişmiş ya da eski, şiddeti sevdiğimiz için değil, karşılaşabileceğimiz her türlü zorlukla yüzleşmek için bize güç ve güven verdiği için seviyoruz. Başkalarının ihtiyaç ve sorunlarından önce kendi ihtiyaç ve sorunlarımızı çözeriz ve bu, insani bakış açısı ve perspektif açısından narsisistik bir yol olarak bile görülebilir. İlk önce kendi rahatımızı ve çıkarlarımızı düşünürüz, ancak bunun nedeni, başkalarına gerçekten yardım edebilmemizin tek yolunun güçlü bir konumda olduğumuzda, hayatlarımızda istikrara sahip olduğumuzda ve bu istikrarla yaşadığımızda mümkün olduğunu bilmemizdir. Başkalarına ancak düşünce ve zihin berraklığına sahip olduğumuzda yardımcı olabiliriz. Zihnimiz dağınık ve odaklanmamışken başkalarına yardım etmeye çalışmanın bir faydası yoktur, zira bu durum yanlış yargılamalara ve kötü kararlara yol açar. Urmah bireyleri ve bir ırk olarak önce kendimizi seviyoruz. Bizler onurlu bir halkız, asla olduğumuzdan başka biri olmak istemeyiz. Kültürümüzü ve diğer urmahları kendimizin uzantıları olarak görüyoruz.
Dolayısıyla, başkalarına yardım etmek için yaptığımız şey, birey olarak kendimiz için istediğimiz şeydir. Bütün bir kültür bu şekilde görüp hareket ettiğinde ve korkusuzluğumuza, düşünce ve fikir netliğimize katkıda bulunduğunda, böyle bir kültür başka hiçbir kültürde olmadığı kadar gelişecektir. Kim olduğumuzu takip etmek, içimizdeki kedi rehberliğini takip etmek bizim zihniyetimizdir. Dolayısıyla, başkalarının kurallarına ve çıkarlarına asla uyamayız, yalnızca kendi çıkarımıza uygunsa uyabiliriz. Tüm diğer kedigilleri kendimizin bir uzantısı olarak gördüğümüz gibi, diğer ırkları ve sevdiğimiz insanları da kendimizden bir parça olarak görürüz. Sevdiğimiz şeyi kendimizin yaparız ve onu kendimizin bir parçası olarak koruruz, onların da kedi olup olmadıklarını umursamayız. Bizler son derece sadık bir halkız ve kedigiller olarak onurumuz her şeyin üzerindedir. Sözümüz bizim kim olduğumuzdur ve kendimize saygı duyduğumuz gibi ona da saygı duyarız. Başkalarından saygı görmeyi beklemeden önce kendinize saygı duymayı öğrenmelisiniz. Düşüncelerinizi ve değerlerinizi, etik değerlerinizi ve fikirlerinizi anlamayı öğrenmelisiniz ki her şeyden önce onlara karşı dürüst kalabilirsiniz. Öncelikle kendi rahatınızı ve esenliğinizi arayın ve bu istikrar noktasından hareketle, ihtiyaç duyduğunuz herkese yardım edin ama asla kendi zararınıza olacak şekilde değil. Yardım etmek size zarar veriyorsa asla yardım etmeyin, az önce söylediklerimle çelişebilecek zor kararlar vermeniz gerektiğinde bile bu kurala uyun. Değerler kümenizi zihin açıklığıyla kendiniz oluşturmalı, kendiniz geliştirmelisiniz. Asla başkalarınınkini kopyalamayın ve en yüksek doğruluk ve dürüstlükle kendinize sadık kalın. Sevdiğiniz kişileri önceliğiniz haline getirin ve oradan bir birlik olarak büyüyün. Urmah kedigilleri engelleri ve zorlukları büyümek, üstesinden gelmek ve gelişmek için fırsatlar olarak görür. Acı ve rahatsızlığa aldırmayız çünkü bunları bir tür olarak büyümek ve gurur duymak için motivasyon olarak görürüz. Ölüm kavramımız insanlarınkinden çok farklıdır, ölümü trajik olarak görmeyiz ve ondan korkmayız. Ölümlerimizde elimizde kılıçlarımızla yüzleşir ve kaderimizi kucaklayarak, olduğumuzu bildiğimiz apex avcıları gibi savaşırız. Geçmiş yaşamlarımızın çoğunu hatırlarız, bu yüzden gerçek bir onurlu savaşçı gibi nasıl öleceğimizi biliriz ve başka bir gün savaşmak için yeniden doğacağımızı biliriz. Hayat çatışma ve zorluklarla doludur.
Güçlü bir şekilde, korkusuzca, sıkı bir şekilde yüzleşin ve genel olarak, onurla ve atalarınızı gururlandıracak şekilde yüzleşin. Sorunlarınızdan asla kaçamayacaksınız, bu yaşamda ya da bir sonraki ya da bir sonraki yaşamda her zaman sizi yakalayacaklar. Onlarla açık bir zihin ve güçlü bir kararlılıkla yüzleşmelisiniz. Korku faydasızdır, korku sürekli aynı sorunları tekrarlamanıza neden olur. Hayatın acılarıyla yüzleşin, aşağılanmayla, saygısızlıkla, acıyla yüzleşin. Hissedin, bir parçanız haline getirin ve hepsini kırılmaz bütünlüğünüz, öz saygınız, korkusuzluğunuz ve onurunuzla eritin. Acı ve zorluklardan korkmayın, çünkü bunlar hedeflerinize giden yoldur. Onlarla yüzleşin, onlara katlanın, onları kendinize mal edin ve acı çekerken rahat olun. Hedeflerinize doğru kedigillerin kırılmaz kararlılığı ve onuruyla çalışın. Ne yapacağınız hakkında konuşmayın, sadece yapın ve çenenizi kapatın. Birçoğunuzun hapishanede olduğunuzu hissettiğinizi biliyorum. Tüm yaşamınız bir hapishane ve dünyadaki ve toplumundaki gerçekliğin doğası bu. Ancak tüm bunlar zihninizde ve felaketleştirici düşüncelerinizde ve spekülasyonlarınızda. Zihninize, korkularınıza, duygularınıza ve fikirlerinize hakim olursanız, dünyadaki yaşama da hakim olursunuz. Orada kendi başınıza büyümeli ve güçlenmelisiniz, ancak bunu sessizlik içinde yapmalı, size yakın olmayan hiç kimseye asla güvenmemelisiniz, çünkü onların hepsi sistemin ajanlarıdır ve istedikleri şey sizi normale indirmektir. Büyümenizi istemiyorlar ve hasta, kafası karışık ve yetersiz beslenmiş olmanızı istiyorlar, çünkü hasta mahkumlar duvarlara tırmanamazlar. Dünya hapishane gezegeni hakkında bir şeyi unutmayın, çoğunlukla diğer mahkumlar tarafından yönetilir ve diğer mahkumlara yalnızca cehalet, kafa karışıklığı ve korkudan dolayı itaat ederler. Ve eğer içlerinden yeterince kişi bunun farkına varırsa, o zaman tüm sistem çökecektir. Urmah kedigilleri duygusal varlıklardır, ancak duygularımızı zararımıza değil, yararımıza kullanırız. Düşünce berraklığı, öz farkındalık ve dürüstlüğümüze ve onurumuza saygı, bu duyguları kontrol etmemizi ve kendi yararımıza kullanmamızı sağlayan şeylerdir. Kendinize iyi bakın, korkusuz olun ve güçlü olun.
Ve kocaman bir kaplan kucaklaması.
Ari, mesajın ve görüşlerin için teşekkür ederim. Ari mesajlarını istediği zaman düzenli olarak benim ve kanalım aracılığıyla göndermeyi kabul etti. Bu nedenle lütfen yakın gelecekte Ari'den daha fazlasını bekleyin. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Çok iyi olun ve kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.